Halkçı belediyecilik anlayışı ile hizmetlerine devam eden Akhisar Belediyesi, soğuk kış günlerinin başlamasıyla birlikte yine ihtiyaç sahibi vatandaşlara yakacak yardımını sürdürerek yuvaları ısıtmaya devam ediyor. Park Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, ilçe genelindeki cadde ve sokaklarda devrilen, çürüyen ve budanan ağaç dallarını Akhisar Belediyesi fidanlığında işlemden geçirerek araçlara yükleyerek tek tek ihtiyaç sahiplerinin evlerine ulaştırıyor. Vatandaşın kışlık yakacak ihtiyacını ücretsiz olarak gerçekleştiren Akhisar Belediyesi bu hizmetiyle vatandaşlardan da takdir topluyor. Akhisar'da Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü öncülüğünde ilk kez hayata geçen belediyenin yakacak odun desteğiyle karşılaşan vatandaşlar, projenin iyi düşünüldüğünü belirterek emeği geçen herkese teşekkürlerini iletti. Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu ise budanan dalların Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerince depoda muhafaza edildiğini ve soğuk kış günlerinde kentte yaşayan ihtiyaç sahiplerine yakacak olarak ulaştırıldığını ifade etti. Başkan Dutlulu, insan odaklı belediyeciliğe devam ediyoruz. Cadde ve sokaklarımızda budadığımız ağaç dallarını, soğuk kış günlerinde yakacak odun haline getirerek şehrimizdeki ihtiyaç sahibi halkımızın hanelerine ulaştırıyoruz. Bu sayede hem israfın önüne geçiyoruz, hem de dar gelirli vatandaşlarımızın ekonomisine destek oluyoruz. Her zaman halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz, dedi.